Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mid'de Veigar oynayacağız ama kara hasatlı bir Veigar. Güzel bir yetenek gücü, kara hasat patlatan, ultiyle tek atan bir Veigar görebiliriz bu videoda. İnşallah kamp yemezsek. Yersek de vuracağım lan ağızlarına. Size taktikler vereceğim Veigar oynarken. Taktikleri kaçırmamak için düzgünce izleyin arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın aşağıdan. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Video fikirlerinizi vesaire yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar ne ya böyle? Şu kız diye düşünüyorum ha. Bunu çıldırtabiliriz botta. İlk kara hasatımızı alacağız galiba. Ah be, o kili çalabilseydim çok güzel olacaktı. Çok saçma saçma saçma. Öldüm anasını satayım. Öldüm. Neyse, pot basacağım ya. Gidemem oraya. Farm da kaçtı. Çok güzel abi. Çok güzel. Notch'u bekleyeceğiz. Şuna bir tane vur. 2 olmuş. Lavuğa bak. Yasuo bizim çok büyük counter'ımız. Neden derseniz W'su ultimizi bile dodge'luyor. Kafayı gömdüm anasını satayım. E'yi açıyorum direkt. Bunu alayım, bunu alayım. Bunu da alırım. Sıkıntılı bir başlangıç. Adam üste başladı. Her zaman olduğu gibi aslında. Niye sıkıntılı diyorsam. Her zaman bir önde başlama şeyi var bunlarda. Adama vurarak da yetenek gücü kasabiliyoruz. Şuna tutsa W tek vurabiliyoruz buna bu arada. Diğer skill'leri mümkün değil tutturamıyoruz. W'su olduğu zamanlar. Belini kıracağım, az kaldı. Çok az kaldı. Senin belini kıracağız. Farmlıyoruz şimdi. Sakince farmlıyoruz abi. Zaten patlatacağız. Ulti geldiğinde patlayacak bu adam. Notch buraya gelse kesebiliriz ha bile. Bile. Kesebiliriz ha bile. Ay kardeş hadi. Hep Yasuo'ya tutturuyorum. Yasuo bu ufak ufak hasarlara tilt olmaya başlayacak yavaş yavaş. Kule altından çıkmıyorum ya bir de şu an. Sinir olmuştur iyice. Sinir kat sayısı 5000 olmuştur. Şunu bir atarsak şöyle. Şunu da at.
Q'ya mana kalmadı. Mana sorununu gidermek için gençler ne alıyoruz biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Şu pratik zeka çok güzel oluyor. Kill aldığınızda mananızı yeniliyor. İşe yarıyor yani. Free kill var burada. Gelirse alır. Bize farm da yaptırmıyor ha. Lale'ye bak sen. Şu atmaları sinir ediyor ya. E için şeyin birikti. Yakalandı bu arada. Ben sadece düz vurabilirim. Karasat'ı aldım. Ah be, o düz vuruşu atsaydım bana gelecekti kill. İlk kill alabilmek çok önemli. O yüzden flash attım da salacağını düşündüm. Olsun. Aslında flash'ımız falan çok değerli Veigar'da. Özellikle böyle sinir adamlar varken. 6 olsaydık bota TP atabilirdik. Olalım 6. Bota TP atacağım. Direkt adayı yok edebilirim. Ezreal değil ha, ada. Gıcık edeceğim mi ismiyle konuşuyorum. Tamam, böyle iyiyiz ya. Şu an TP atmaya gerek yok. Çıkmışlar zaten. Kule altı gidip ulti atabilir miyiz acaba? Yavuş ya. Oralara totem koymuşlardır oğlum bunlar. Rahat durmazlar. TP var yani. Gencolar. Ne oluyor lan buna? Flash falan atıyor oğlum. Sinirlenmiş bu. Köpeğe bak sen. Bayağı vurmaya başlamışız ha. Ulti tuttuysa öldük. Sallıyor kafayı, atıyor mu oraya. Q'yu sallıyor adam istediği yere. Ben koşuyorum mal gibi. Hay senin kalkanına ya. Oha, 0-5 Garen var. Biz de ona doğru gidiyoruz zaten, belli yani. Geliyorum ama çok bir şey olacağını sanmıyorum. Gene de geliyoruz. Şunu kesebilirsem süper olur. Ondayım ben. Alayım onu. Şuraya mı atar W'yu? E'yi oraya atar diye. Tamam. Lane'ime gideyim. Şu an biraz daha rahatladık galiba. Bozuk bozuk. Pitbull gibi yapışıyor ya. Neyse, daha yapışamayacak. İyiyiz şu an ya. Şu an gayet iyiyiz var ya. Düzeltmeye başladık hafif hafif. Biraz daha altın.
O tutsaydı nasıl tutuyor diyecektim yani. Kaçtık. Var ya bunlar yüzünden bak bak ebesininkine kadar kovalıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum adam burada lan. Kuşlarını çalabilir miydim? Bu ne abi? Bu kadar da bot pir mid pir olunmaz yani. Şunlara bak. Vur şuna vur. Adam pitbull olmuş abi. İlle bir dalacak, bizi yok edecek yani. Öyle istiyor. Kudurmuş şu an. Ama siz göreceksiniz oğlum. Siz göreceksiniz. Siz bittiniz anasını satayım. B'ye yollamadılar beni. Ne yaptılar ettiler, B'ye yollamadılar. Güzel. Ultim var. Öldü net bu. Güzel kaçtı. Helal be. Uçuyor adam, uçuyor. Biz yürüyene kadar adam 50 kere B çekiyor. Şunu atsana ultiyi, at at. Oha ölmedi lan. Küçücük cana. R'ye basıyorum atmıyor bir de orada, çıldıracağım ya. O nasıl ölmedi lan öyle? Ufacık canla kaldı. İlle kalacak çünkü biz kesiyoruz ya. Adam tutuştur atsa ölürdü o canda yani. Şu an ben nasıl bir yürek yemişsem arkadaşlar. Sylas hemen gelecek. Neyse kaçalım ya. Topa da gidebiliriz 3 kişi. Topa 3 kişi gidebiliriz. Top 3, top 3. Hadi top 3 ölmesin çocuk. Ah be, o bana kalsaydı süper zengin olmuştum ha. Şimdi ilk item bunu çıkacağım abi. Ya da Luden mi çıksak? Çık abi bunu. Gitsin. Çık gitsin. Bu el böyle bir şey yapmak istedim yani. Bakalım nasıl ters bir tepecek, iyi mi olacak, güzel mi olacak, kötü mü olacak? Öldü. O ne abi, hepsi orada lan onların. En sevmediğim hareketler.com. Bu ne abi? Tıklayamadım da adamın üstünde. Adam oyunu bitiriyor gençler. Bunu niye aldım? Aatrox yüzünden aldım ilk el. Adam çıkmıyor ki, en sevmediğim oyuncu tipi bu da. Yapışıyor top lane'e, hiçbir yere gitmiyor. Full kuleye alıyor, oynuyor falan. Gitmez oğlum bu burada. Yapıştı buraya bu. Ya adamın kanını biliyorum artık ya. Sen al onu da ben çalayım onu senden. Aferin, alamazsın onu. Şimdi mide gitti. Kule köpeği. Dal lan, dal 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 dal.
Hepsi kastı ya. Bu ne abi? Bak bak bak. Bu da kuleleri bırakmıyor. Tamam öldü. Hay flash'ına sokun. Bir şeyiniz de bitsin be kardeşim. Bir şeyiniz de bir bitsin ya. Farmlamaya devam. Karasatımız çok düşük şu an var ya. Bunu alabilir miyim lan tek ben? Gel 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 gel. Tık. Garen kule korusa yeter. Kuleleri koru yeter kardeşim. Geliyorum. Bak gene geldi ya. Bu nasıl bir oynayış? Ben de yukarı gidiyorum lan. Hadi bakalım. Salmayacağım lan o kuleyi sana. Kimi patlatayım? Yürüyen uçak. R hala duruyor. Güzel tuttum orada. Şu Aatrox'u üzmemiz daha iyi. Aatrox ölürse biter iş abi. Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen de öldün. Karma bir varmış bir yokmuş. Şu an acayip iyi çevirmedik mi gençler? İyiyiz iyi. Şu Yasuo'yu da patlatalım ya. Yasuo'nun yaptığı iteme bak. Tabii şu Sylas'a güveniyor. Sylas olmasa o itemi yapmayı gösteririm ben ona. İlk normalde Veigar varken aklın sonu falan alması lazım. Adam gank atıyor ya sürekli. Hiç gerek duymadı yani. Gelin abi. Devam. Sanırım öldüm. Luden'den sonra büyük ihtimal hiçlik değneği alacağız. Çünkü görüyorsunuz büyü direncine gidiyorlar yavaş yavaş. Ya da gitmeseler bile olanı da kırmam lazım. Ya da maske alabilirim bakın. Maske de olabilir. Maske olursa daha iyi bence. Çünkü can da çıkmışlar falan da filan da yani. Adam yine burada tabii ki. Şimdi ben aklını... Ben de gideyim mi lan? Dur gideyim hatta dur. Ananı avradını be. Bütün siperler boşa gitti. O adam hala buralarda bir yerde ama. Kesin çalıdadır. Kesin üstüme bir W falan zincir mincir atacak yani. Biraz burada farmlayalım mı? Hadi biraz burada farmlayalım. Farmlamaya zamanımız yok ki abi. Adamlar hemen TF TF TF.
Abi bu ne biçim kalkan ya? Açtı duvarı ortaya. Uf. Onu ne avradını? Süper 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 biçtik. Dur kardeşim, ilk ejder ya, gel. Alırız mavi. Maviş acele mi? Tamam. Blue'dan çıkalım şimdi. Sonra değnek abi. Ya da direkt şapkayı alacağım anasını satayım. Şapkayı alıp bam güm ultilerle patlatacağız. Yasuo'nun açtığı duvarı gördünüz değil mi gençler? Tam bir sinir duvarı işte o. Rüzgar duvarı değil, sinir duvarı. Bunu Q ile alacağım. Aatrox merhabalar ak yapıyor biz buradan gittikten sonra hemen. Çok az vuruyoruz buna. Maske olmadığı için. Ananı satayım, öldük galiba. Tamam, iyi oynadık. De mid eziliyor. Nasıl eziliyor abi? Burada herkesi biz mi tutacağız ya? Niye bir kişi bile oynayamıyor? Yemin ederim tek başımıza oynuyoruz ya. Böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun lan? Kaybol. Zengin olduk anasını satayım. Hepsi o kadar çok kasmış ki. Vuruyorum da hiçbir şey yaramıyor. Adamlar ölmüyor. Baksana adama hiç işlemiyor ki. Adam öküz olmuş çünkü. Yasuo'ya vuruyoruz ama. Tamam, inhi vermedik. Çok sorunlu bir oyun ya. Zhonya mı çıksak? Neyse ben yetenek gücü çıkıyorum ya. Patlatacağım. Üf, Yampri'ye ne vurduk lan. Buraya da totem koymuş yavşaklar. Bizi gördüler. Abi durun durun. Durun lan bir. Kaçtım lan. O tutarsa var ya kafayı yerdim. İki tane. Ana iki tane alamıyoruz. Nasıl lan? Nasıl lan? Kaybettik. Tamam, Yasuo'yu aldık. Bok aldık. Şu Aatrox biraz sıkıntı. <laughs> Aatrox aldım. Aatrox aldık da devam yok.
Ezreal alamıyor. Bak bak bak. Ezreal alamayacak. Geliyoruz abi. Geliyoruz hadi. Bence yapmıyorlardır şu an. Yapamazlar yani. Biz mi yapalım diyorsunuz? Bu da bir seçenek tabii. Benim güçlü hasarıma karşı. Şunu bir alayım abi şuradan. Hay Zhonya'sına sokacağım. Her şeyine sokacağım. İttiriyor ya benim attığım W'ye. Bu ultiyi tek falan mı atıyor sanıyor? Gel abi gel şuraya gel. Aldık bunları. Lan ultim duruyor lan benim. Gel abi gel. Göğsümü gere gere tutarım lan sizi. Çünkü Rabadon var şu an. Uf. Silindin koçum. Ana tuttu adamı. Koçum ben burayı tutuyorum. Siz yarın. 1000 AP'yiz şu an gençler. 1000 AP. Ulti en çok kaç vurabilir acaba şu an? Bir de ne çıkalım? Abi direkt ne çıkıyoruz biliyor musunuz? Hiçlik değneği. Şu AP'yi ulti ile teklememiz lazım Aatrox'u. Şunları bir alalım, temizleyelim şurayı. Parayı kazanalım. Ölmen lan. Ölmen kuzum. Tamam, bu inhi gelecek artık. Daha baron gelmiyor. Evet. Şimdi hiçlik değneği mi yoksa abi direkt maske ya. Çok can kasmış bu. Maskeyle canın hepsini eritebiliriz. Hem maske diğerlerinin de işe yarar. Bak bu da can kasmış. Diğer can kasan varsa onları da etki eder. Topa gel. Topa gelin gençler. Şu maskenin gücünü bir görebilin bakalım. Bir ulti deneyelim. Abi ultim hep boşa gidiyor benim. W'mde ultim kadar vurduğu için sıkıntı yok gençler. Tut bakayım. Canıma bak. Tank gibiyim lan şu an. Ejder son ejder. Tut lan birini. Dalın abi siz. Biz kontrol altında tutuyoruz yani burayı. Bu öldü. Başka ölmek isteyen var mı? Yar mid değil işte. Burayı açmışken burayı yarayacağım. Ya, midi yaramazsın şu an. Neyse gidelim ya. Bizim için farm ve kill önemli. Boşver açmayalım. Oyun uzasın. Şimdi buradan birkaç kill daha alırız. Tamam. Ne oldu lan Aatrox?
Uf. Oyun bitti mi ya, ne oldu? Oyun bitti galiba. Ulan bu oyun nasıl zor döndü ya. Böyle bir şey yok ya. Bayağı zor döndürdük. Ananı avradını, hasara bak. O da ölüyordu be. Şimdi hasarlara bakacağız gençler. Bakalım kaç milyon kere vurmuşuz. Kaç milyon vurmuşuz. Ne yazıyor orada? Veigar S mi? Adam taşınmış ya. Dur bir hasarlara bakalım. Umarım hasarımız iyidir. İyi, bayağı iyiyiz ya. Tris niye bu kadar çok vurmuş lan? Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bayağı iyi bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böyle bir veigar yaptık. Tekrar bu tarz videolar gelecek.